Herkese selam. Yves T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray bir, Başakşehir sıfır. Güzel maç oldu. Maçın başından sonuna kadar domine ettiğimiz bir maç oldu ve hak ettiğimiz üç puanı aldık. Liderlik yarışında, şampiyonluk yarışında çok ciddi bir mihenk taşı olan bu maçta Galatasaray hata yapmadı. Hataya asla mal vermedi. Dün paylaştığımız, hafta boyunca paylaştığımız videolarda bu maçlara ekstra dikkat çekmiştik. Özellikle dün, dün paylaştığım videoda Fenerbahçe'nin puan kaybından sonra ayakları yere bassın, beraberlik de bize yeter, sıkıntı yok, fazla risk almayalım demiştim. Şimdi bugün Okan Buruk da aynı benim, yani benim kafadan belli ki aman beyler sıkıntı yok, çok fazla açılmayın tavrındaydı ki kupa maçında verdiğimiz kontratakları vermedik. Yani ne olursa olsun birkaç kontratak pozisyonu Başakşehir'e verdik ama onlar da Allah'ın emri arkadaşlar. Onları, onları bulursun yani. O kadar kontratağı bulursun. O kadar kontratağı verirsin. bir sıfır oldu. Temiz oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Icardi'nin gol atması şahane. Icardi sonunda bir penaltı nasıl atılırsa öyle penaltı attı. Arkadaşlar bakın. Icardi iç yanağlara vurdu penaltıyı. Dedi ki ben penaltı atmak istersem atarım. Ya kral. Bakın Icardi'nin sıkıntısı arkadaşlar. Icardi kötü penaltıcı, kötü golcü falan. Yani böyle şeyler zaten hani söyleyenle futbol konuşmayın da. Arkadaşlar bu adam ligimizi sikine takmıyor yani. <laughs> Affedersiniz. Bu adam çok takmıyor. Taktığı zaman taktığı zaman neler olacağını zaten gösterdi bize bu sürece kadar. Şimdi iç yanağlara zubam diye şöyle temiz mister gibi penaltıyı attı. Maçı bir sıfıra getirdi. Maçı öyle bitirmeyi de başardık takım olarak. Tebrikler takım. Alkış takıma. Güzel galibiyet. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe ile aradaki puan farkını beşe çıkardık. Şimdi önümüzdeki haftalarda artık Fener düşünsün. Jorge Jesus üç hafta önce işte T F F'ye sesleniyordu. Şaibe, maibe, ayakları bilmem ne. Ya hani hep biz Galatasaray'dan önde oynuyoruz. Önce oynuyoruz. Galatasaray niye sonra oynuyor? İşte Galatasaray'a avantaj sağlıyorsunuz falan filan ayağına demeye getiriyor. Ya bu adamlar kurt adamlar arkadaşlar. Yani bunların söylediklerini ciddiye almayacaksınız. Ha öyle mi diyorsun kral? Tamam o zaman. Ha, tamam tamam falan deyip geçeceksiniz. E, ulan iki haftadır ön, önce oynuyorsun. E hadi yenseydin Giresun'u, yenemedin. E biz sonra oynadık Başakşehir. Önemli takım. Geldik yendik. Şimdi beş puan fark oldu. Şampiyonluk yolunda değerli bir üç puan. Çok değerli bir üç puan. Şampiyonluk yolunda gerçek manada çok değerli bir üç puan. Bunu asla reddetmeyelim. Bunu cebe koyduk tamam. Ama onun haricinde arkadaşlar günün onun haricinde günün kritik kritik sorusu benim için şu. Mahmut Tekdemir'in eşi sevgili yengemiz acaba bu maçtan sonra nasıl bir video paylaşacak?
Ben şahsen bunu merak ediyorum biraz. Çünkü yedi sıfırlık maçtan sonra şöyle bir video paylaşmıştı. İşte biz sizin rakibiniz değiliz. Siz yedi sıfıra sevinin. Bakalım ne olacak falan tarzı. Sonra kupadaki maçta penaltımız, penaltılarımızın verilmediği, faul değil falan tartışmalar arasında atılan Başakşehir'in golleri. Yani hakem katliamını, kat, katliamıyla beraber verdiğimiz turla beraber yine e, sevgili yengemiz şöyle bir video paylaşmıştı. Çok net hatırlıyorum. Şimdi acaba bu maçtan sonra nasıl video paylaşacak? Ya yenge, sevgili yenge, Allah'ın varsa video paylaşırsın. Bak, Allah'ın varsa video paylaşırsın. Bu maçtan sonra da video paylaş ha. Mahmut Tekdemir'in eşi. Allah'ın varsa bu maçtan sonra da paylaşırsın. Seni seviyoruz. Saygılar, hürmetler asla. Hani saygıda bir kusurumuz olmasın. Sıkıntı yok. Böyle şeyler olur. Geyik yapıyoruz biraz, takılıyoruz. Ee, son tahlilde yengemin video sekansını da geçtiğimize göre arkadaşlar maça biraz konuşalım. Galatasaray hızlı başladı, efektif başladı. Penaltı noktasından birkaç pozisyon vesaire. Ee, ka- kaçan kaçana her top kaçıyor vesaire. Bu ne? Ne verdin bunu bana?
Kapı bak, Başakşehir'in attığı tweet'i biliyor musun sabahleyin?
Neden daha önce hiç altmış milyon kişinin desteğiyle uyanmamıştı.
Şimdi Galatasaray paylaştı. Mayıs'ta.
seksen beş milyon bilir. Mayıs'la bizim. Oo, tam çık, devam edeceğim.
Paylaş, araştır o, o, okut oraya.
<laughs> Çek uzağa bunu yurdunu siktiğim. Evet, lafı da hani şimdi lafımı da kestim. Kendi lafımı kendi balımla kestim arkadaşlar. Sapanca balıyla şöyle güzel acı balla kestim. Galatasaray bir tweet atmış. Şimdi sabah Başakşehir'in bir tweet'i vardı. Tweet'te diyordu ki hani bu tweetleri de koyacağım böyle sağa sola aslına bakarsanız ama şu anlık bu kardeşinizden dinleyin ya. O kadar teknolojiye şu an gerek yok. Tünaydın, daha önce hiç altmış milyon kişinin desteğiyle uyanmamıştık demiş Başakşehir. Ya Başakşehir, sen iktidar, e, iktidar partisinin hükümetten düşmesiyle ertesi sene kümeye oynayacak kulüpsün. Koskoca Galatasaray'ı ne cüretle karşına alıyorsun? Ha? Yani koskoca Galatasaray'ı sen, yani arkadaşlar haddimi de aşmak istemem ama ya sen kimsin ya? <laughs> Ya sen kimsin? altmış milyonun desteğiymiş. Bak, cevap gecikmedi ama. Cevap gecikmedi. Galatasaray Spor Kulübü'nün tweet'i. seksen beş milyon bilir. Mayıslar bizimdir. Arkadaşlar daha iyi bir cevap var mı? Buyurun.
Görünüyor mu bilmiyorum ama şu an büyük faillanmış da olabilirim. Tüm Türkiye bilir ki Mayıslar Galatasaray'ındır sevgili Başakşehir. Sevgili AK Parti kulübü. Yani burada bir hakaret yok. Siz yani bir partinin siyasi gücüyle kurulmuş ve e, tabiri caiz, caiz ise e, desteklenen bir kulüpsünüz. Galatasaray'ı falan hani karşına, karşısına alacak son kulüpsünüz. Ayağınızı denk alın arkadaşlar. Haddinizi bilin. En son iki sene önce de hiç şampiyonluk sabahına uyanmamıştık diye bir tweet atmıştınız. Akşamına Onyekuru çakalamıştı size birkaç tane. Aşılamıştı, hatırlarsınız o maçı. Şampiyon yine Galatasaray olmuştu. Ya bu ne cüret ya? Az sükunet bu oğlum. Az sakin olun. Galatasaray bitti demeden bitmez. Bunu öğrenemediniz mi siz hoca? Bunu öğrenemediniz mi? Ama öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz, sıkıntı yok. Şimdi bu kaoslardan da biraz geçelim. Maça gelelim arkadaşlar. Maça Galatasaray hızlı başladı. Temkinli başladı. Çok fazla risk almadan başladı ama bombardıman da sürekli devam etti. Penaltı noktasından kaçan pozisyonlar sağdan soldan Torreira vuruyor dönüyor, Kerem vuruyor dönüyor, Icardi vuruyor dönüyor bilmem ne falan.
Kazımcan, Kazımcan.
Icardi vuruyor dönüyor falan. Ya hoca bir ne oluyoruz dedik. Ulan biri de girsin de. Son toplarda hep bir beceriksizlik. Yani hep bir hatalı tercih durumu. E hikayenin sonunda ilk yarının sonlarına kadar Galatasaray'ın hakim olduğu bir oyun. Yer yer e, topun hakimiyetini Başakşehir'e ver, e, verdi Galatasaray tabi. Çünkü sonuç itibariyle önde baskıyı da kırk beş dakika boyunca yani süratli bir şekilde sürekli olarak yapamıyorsunuz. Başakşehir birkaç defa o önde baskıyı kırdığı anlarda topun hakimiyetini birkaç dakikalık sekanslarda da olsa e, topun hakimiyetini sağladı kendince. Ama onun haricinde herhangi bir asla, yani ben şahsen Galatasaray olarak asla hani Başakşehir'den bir gol yeriz düşüncesine asla kapılmadım. <coughs> Maçın kadrosu bana göre on numaraydı. Yani bundan önceki e, programlarda da videolarda da söyledim. Ya arkadaşlar, Adekugbe'nin oynamasının sebebi eğer depremse bunu açıklayın, sineye çekeceğim. Yani bu adam depremzede diye oynuyorsa morali boz, bozuk, işte bu adamı hayata çevirmeye çalışıyoruz. Ya gerekiyorsa şampiyonluğu da verelim. Bakın sıkıntı yok. Ama bunu açıklayın. Kazımcan bugün on bir başladı. Müthiş oynadı. Müthiş oynadı. Ha şunu da anlıyorum. dört hafta önce Kazımcan'ın son oynadığı maçta taç çizgisinde galiba berabere kalmıştık o maçta. Çok net de çok iyi de hatırlamıyorum yani şimdi hangi maç olduğunu. Orada bir ıslık, bir yuhalama falan gelmişti Kazımcan'a. Belki o demoralize oldu. Onun antrenmandaki performansı düştü. Dolayısıyla Okan Buruk Adekugbe'yi tercih etti. Ama Adekugbe gerçekten defansif manada çok fazla zaafı var. Çok fazla zaafı var. Defansif manada çok kötü. E, hücumda da Kazımcan'dan çok daha iyi değil. E, dolayısıyla yirmi yaşında gencecik bir kardeşimiz, e, dinamik, atlet. Bakın bugün e, Deniz Türüç'e yani kan kusturdu ya, cehennem etti yani sol kanadı Başakşehir için. Yani hem senin evladın hem Türk. Kontenjandan da Türk. Seneye de rahat kullanacaksın. E yatırım yaptın, ileride satabilirsin, gencecik yirmi yaşında delikanlı. Yani sürprize gerek yok. Hoca sürprize gerek yok. İyi oynasın kötü oynasın fark etmez. Çıkarma, on bir başla. on bir başla. Kazımcan'ı çok tebrik ediyorum. Aslanım benim. Aslan kardeşim, harika oynadın. Müthiş oynadın. Yapman gerekeni yaptın. Elinden gelenin fazlasını yaptın. Bu takım, bu takımda yerim var. Sonuna kadar da yerim var. Her zaman performansın inişli çıkışlı olabilir. İstikrarlı olmayabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Bazen yeri geldiği zaman on bir, yeri geldiği zaman yedekten geleceksin vesaire. Okan Buruk'un zaten forma adaletine e, inanan insanlarız. Zaten kendisi inandırdı bunu bize. Okan Buruk'un for-, forma adaletine de güveniyoruz. Kendini gösterdiğin, çalıştığın ve hak ettiğin her zaman o forma senin olacak. Senin sırtında terleyecek kardeşim. Bunu e, kesinlikle e, kendimden emin bir şekilde söyleyebilirim. Kazımcan'ı geçtik. Kazımcan'ı tekrar tebrikler. Teşekkürler aslanım. Bugün harika oynadın. Takımın galip gelmesinde ciddi payım var. Kazımcan'ı geçtik. Arkadaşlar, geçen hafta Beşik-, Beşiktaş gal-, e, mağlubiyetinden sonra yaptığım programda şunu söylemiştim. Oliveira yaptığı hata sonrasında çok üzüldü. Çok üzüldü. Okan Buruk'un da o hatanın hemen akabine Oliveira'yı alması, hani hata sebebiyle kötü oyun, kötü oynuyorsun gel. Hani yaptığı hatanın üzerine Oliveira'yı oyundan alması sanki özgüvenini kırabilir. Onu çok fazla üzebilir. Hatta onun üzüntüsüne ben de ortak oldum. Ben de çok üzüldüm. Oliveira bu takımın maestrosudur. Oliveira bu takım için çok değerlidir demiştim. Bugün benim söylediğim şey biraz gerçekleşmiş gibi oldu. Yani korktuğum şey başıma geldi aslında. Yani, e, öyle söylesem daha iyi olur. Endişe ettiğim şeyi bugün yaşadık. Oliveira orta sahada sorumluluk almaktan çok çekindi. E, orta sahada bir top kaybı yapmaktan çok çekindi. Bütün normalde oyun kurucu e, tarafı Oliveira üstlenir. Defansif manada da e, Torreira'dan destek alırdı bu takım. Bugün hem defansta hem ofansta Torreira her şeyini verdi. Oliveira biraz saklandı gibime geldi. E, sok-, saklanan Oliveira da yani çok çekilmiyor, onu da söyleyeyim. Çünkü dinamik bir oyuncu değil. Atlet, çevik bir oyuncu değil. E, dolayısıyla o topları alıp kullanmayacaksa, sağa sola dağıtmayacaksa, ki birkaç tane tabii verdi. Sağlı sollu uzak köşelere, taç çizgilerinde Kazımcan'ı, Sacha Boey'i çok iyi noktalarda toplarla buluşturdu. Ama doksan dakika, yüz dakikalık bir oyunda hani Oliveira'nın standartının çok altında kaldı. Ben özellikle ikinci yarı biraz da yorulmasıyla beraber Oliveira'nın çok fazla orta saha rakip oyuncuların arasında gizlendiğini, top almaktan çekindiğini fark ettim. Oliveira'nın acil, acilen bir rehabilitasyona ihtiyacı var.
Kral sen bu takım için çok değerlisin. Sakın moralini bozma. Bugün top kaybettin. Yarın gol attıracaksın. Yarın maç kazandıracaksın. Ee, ertesi gün bir daha top kaybedeceksin. Futbolda bunlar var. Ama her zaman daha fazlasını istemek, daha fazlasını çalışmak ve moralini de sıkı tutmak zorundasın. Bütün Galatasaray taraftarı, otuz milyon taraftar senin arkandadır. Herhangi bir sıkıntı yok. Oliveira'ya da mesajımızı verelim. Seviliyorsun kral. Haricen Okan Buruk'a şu konuda bir e, eleştiri getirmek istiyorum arkadaşlar. Kazandığımız maçtan sonra bu eleştirileri yapmak her zaman daha elzem, daha önemli olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bu takımda son maçta şöyle bir baktığımız zaman, istatistiklere baktığımız zaman Icardi'nin hiç çıkmadığını görüyoruz. Icardi hiç oyundan çıkmıyor. doksan dakika boyunca adamı önde preste de kullanıyoruz. Defans arkasında koşularda da kullanıyoruz. Ama totalde yüz dakika mı oynanıyor, yüz on dakika mı oynanıyor? Ne kadar uzatma gelirse gelsin Icardi oyundan çıkmıyor. Arkadaşlar yani Okan Buruk'u eleştireceğim dedim ama bilmiyorum, arada bir anlaşma mı var? Icardi mi özel olarak istiyor? Hani beni çıkarma hoca. Hani ben oynayacağım. Ben sürekli oynamak istiyorum. Hani seneye de hazırlık yapmak istiyorum falan gibi. Öyleyse yani Okan Buruk'a diyecek bir şeyim yok ama aralarında o tarz bir şey, bir şey konuşulduysa, bir anlaşma varsa. Ama dakika yetmiş yetmiş beş olmuş. Artık takım önde baskı yapamıyor. Biraz daha orta saha çizgisinde e, başlatmaya başladı defansı. E, yani defans arkasına sarkacak oyuncu lazım en uç noktada. E, o oyuncu Icardi değil. Yani sen set oyununa devam edebileceksen yetmiş, yetmiş dakika, yetmişinci dakikadan da sonra, sekseninci dakikadan da sonra set oyununa devam edebileceksen ya sıkıntı yok. Icardi kalsın. Icardi hep kalsın zaten, sıkıntı yok. Ama sen biraz defans çizgisini geri çekeceksen Kaan Ayhan'ı falan Türk statüsünden sebep Rashica'nın yerine oyuna sokmayı falan planlıyorsan, bunları yapıyorsan abi o zaman Icardi'yi çıkarabil. Icardi'yi çıkar, Barış Alper'i al. Kerem çıkacaksa yine çıksın. Kerem yerine de mesela örnek veriyorum Yunus girsin. Ama Icardi yani defans arkasına koşu yapamıyor. E, orta sahada aldığı topları da e, dağıtıyor diyemiyoruz. Yani orta saha çizgisine yaklaşıp top alsın, sağ sol servis etsin falan, öyle de bir oyun özelliği yok. En uç noktada bekliyor iki stoperin arasında. Top gelirse hareketleniyor. Efektif bir şekilde kendince iyi niyetiyle kullanmaya çalışıyor. Eyvallah. Ama yorgunluğu da yani davranışlarından okunuyor yani. E, yorgun da görünüyor. Dolayısıyla ben Icardi'nin e, Icardi büyük yıldız. Aşkın olayımlar bilmem neler falan filan şahane. Müthiş müthiş bir hava kattı Galatasaray'a. Hem Galatasaray'a hem kulübe hem camiaya hem taraftara. Yani müthiş bir hava kattı. Icardi iyi ki varsın kral, sıkıntı yok ama yani takımın selameti için. Yani bazen Icardi'nin de oyundan çıkabilmesi gerekiyor. Eğer aralarında hani Icardi ben oyun, beni oyundan çıkarma hoca tarzı bir şey söylediyse yani bunun bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bana absürt geldi yani biraz. Çünkü Icardi'nin neden çıkmıyor yani? Bayağı maç oldu. on maça yakın. Ben Icardi'nin hiç yani seksende seksen beşte falan oyundan çıktığını hatırlamıyorum. En son Alanya maçında oyundan çıktı. Alanya maçında oyundan çıkıp yerine Barış Alper girmişti. Hatta ondan sonra bir Gomis krizine sebep olmuştu bu olay. Ondan beri hatırlamıyorum yani. beş beş hafta mı oldu? altı hafta mı oldu? Tam nette kestiremedim, çıkaramadım şimdi ama. Neyse yani bu konunun da bir çözüme bağlanması gerekiyor bence bana kalırsa. Bana kalırsa bu konunun da bir çözüme bağlanması gerekiyor. Ee, onun haricinde oyuncu bazında arkadaşlar Sacha Boey çok iyiydi. Nelson yine kral görevini yaptı. Ee, Abdülkerim Bardakçı gayet iyiydi. Muslera yine riskli toplar. Yine merkeze oynanan toplar. Tribünlerin biraz yüreğini ağzına getirme durumu. Tribünler aa, o, aa ya yapma falan filan hareketleri biraz daha oldu. Benim de yani televizyon karşısında gerçekten kalbim güp güp attı yani. Muslera merkeze kullandığı toplardan Torreira'ya verdi bir tane. Bir tane böyle ayağıyla sektirdi falan. Tam şey Figueiredo gelirken vurdu falan. Vurmayı başardı. Vuramasa yedik golü falan. Ya arkadaşlar bu, bu hata kabul edecek bir mevki değil orası. Yani Muslera tamam büyüksün, tecrübesin. Yani bizim bildiğimizden fazlasını biliyorsundur eyvallah ama maçın adrenalin, adrenaliniyle hani o sıcaklığıyla bunları tam ölçüp tartamıyor diye düşünüyorum. O esnada Muslera kaptan, takıma rol model olması gereken, takıma direktif vermesi gereken insan. Ama kaptanın da üstünde bir kaptana ihtiyaç duyuyor gibi şu an için Muslera en azından. Öyle söyleyebilirim, öyle düşünüyorum. Okan Buruk'un da bu konuya bir el atması gerektiği e, kesinlikle bir gerçek. E, onun haricinde kurtarışları falan çok iyi. E, zaten pozisyon becerisi çok iyi. Çok iyi yer tutuyor. Onun haricinde herhangi hiçbir topu sektirmiyor. İşte son dakikalarda bir tane uzaktan ceza sahası dışından bir şut çekti Adnan Januzaj. Onu direğin dibine doğru gidiyordu. Normal tecrübesiz bir kaleci olsa ayakları titrer falan dışarı giden topu tokatlar, korner verir. Hiç yalandan korner kazandırır rakibe. Ama Muslera o tarafa kadar gitti, baktı kornere şey avuta çıkıyor top. Hiç elini bile uzatmadı falan. Bu tecrübeleri zaten Muslera yani Türkiye Türkiye'nin en iyi kalecisi. Onda herhangi bir sıkıntı yok ama biz de Türkiye'nin en iyi takımıyız. Yani en iyiysen ya burada duracak halimiz yok. Her zaman daha iyisini bekliyoruz. Her zaman hataların e, böyle sekteye yani hataları kapatıp hataları bitirip daha iyiye e, yol almaya çalışıyoruz. Hedefimiz her zaman daha iyisi olduğu için daha iyi olabilir mi acaba dedirtiyor bana Muslera. Şu anda çok iyi. Eyvallah, çok çok iyi. Daha iyi olabilir mi acaba? Bir konuşulsa bir yani onun da belki bir o konuda rehabilitasyona ihtiyacı vardır. Hafta içi çıkan haberlerde Beşiktaş maçından sonra özellikle çıkan haberlerde işte Fatih Terim, Arda Turan, Emre Belözoğlu, Muslera'nın da içinde bulunduğu bir ekip dolandırılmış. Muslera da herhalde beş yüz bin, bir milyon euroya yakın herhalde bir para dolandırılmış. Ondan sebep morali bozukmuş da işte Beşiktaş maçında ondan sebep işte merkez oynamış, hata yapmış bilmem ne falan filan birkaç haftadır Ondan sebep hatalar yapıyor, kötü performans gösteriyor falan diye dedikodular vardı. Bunlar tamamen zırva arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Muslera müthiş bir profesyoneldir. Muslera asla böyle şeylere hani canım sıkıldı benim topa kendimi vermeyeyim. Kendim topa ver. Yani öyle bir şey yok yani. Bunlar gerçekle bağdaşmayan şeyler. Kesinlikle zırva. Ee, hani konuşulsun, dedikodu çıksın, insanlar da izlesin, işte süre dolsun diye konuşulan şeyler. Herhangi bir gerçeklik payı yok. Ki onun haricinde Muslera yani Galatasaray'dan kazandığı servetin haddi hesabı yok. beş yüz bin euronun mu derdine düşecek de hani şey yapacak yani. O yüzden bunları geçiyoruz. Muslera'nın başka bir sıkıntısı var. Belki ekstra performans gösterip son kariyer e, sözleşmesini almak istiyor olabilir Galatasaray'dan. Ben bunu daha gerçekçi buluyorum. Bunu daha makul bir hedef, hedef olarak görüyorum Muslera için. Çünkü ben yani empati kuruyorum. Muslera yerinde olsam futbolu Galatasaray'da bırakmak isterim. E şu an hala e, halihazırda yaşı da futbol bırakma yaşı değil. otuz beş otuz altı yaşlarında falan galiba Muslera. E bir sene daha Galatasaray'da kontratı var. otuz yedi yaşında Galatasaray'dan çıkarsa eğer e, bir takım daha yapacaktır yani bana kalırsa. otuz yedi yaşında futbola elveda demeyecektir. Dolayısıyla futbolu Galatasaray'da bırakmak, e, çocukları burada doğdu, eşiyle burada evlendi. Ne olursa olsun e, Galatasaray'ı çok seviyor. Bir yandan Türkiye'yi de çok seviyor. Türkiye'ye alıştı. İçimizden biri oldu. Dil biliyor, Türkçeyi öğrendi falan. Çocukları eğitim görmeye başladı falan. E, dolayısıyla futbolu burada bırakmak isteyici, istediği için ekstra performans gösterip hani taştaki boş adamı da göreyim, alkış alayım. Topu kenardan da e, tokatlayayım, alkış alayım. Üstüme gelen topu sektirmeyeyim de alkış alayım. Her şeyi tek başına yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla her şeyi tek başınıza yapamazsınız. Her şeyi tek başına yapmak isteyenlerin sonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Dolar yirmi lira oluyor ondan sonra. E, son tahlilde baktığımız zaman bu konuda da belki bir konuşma gerçekleşebilir Muslera ile. Kral biz senden razıyız ama çok fazla risk alma. Özellikle şu süreçte, şu dönemeçte gibi e, söylenebilir. Çünkü şampiyonluğa oynayan takımsın. Şampiyonluğun en büyük adayısın. E, senin karşındaki rakipler de ne olursa olsun ona göre oynuyorlar. Bir koşacaksa iki koşuyorlar. Çünkü göz önündeler. Tüm yani Türkiye onları izliyor. Hatta Avrupa'dan da takımlar onları izliyor. Son düzlükteyiz artık. İnsanlar yaz transfer dönemlerini, yani kulüpler yaz transfer dönemlerinin hazırlıklarına başladılar. Çoğusu zaten çoktan başladı da hani sezonun bitimine doğru şimdi Galatasaray maçlarını scout ekipleri izliyor sonuç itibariyle. Yani Giresunspor Fenerbahçe'ye karşı müthiş oynadı. Müthiş mücadele etti mesela, değil mi? Ne, nasıl mücadele etti? Fener çok kötü olduğu için mi? Hayır arkadaşlar. Hani Fener tamam kötü ama Giresun da ekstra oynuyor. Fener şey Giresun mesela İstanbulspor oynadığı topu oynamıyor Fenerbahçe karşısında. Çünkü Fenerbahçe şu an ikinci ve şampiyonluk en büyük şampiyonluk için en büyük iki, iki adaydan bir tanesi. E göz önünde olan sporcular da Fenerbahçe maçında daha farklı oynar. Aynı şey Galatasaray maçında da geçerli. Ben o yüzden yani Muslera'yla, Oliveira'yla, Kerem'le, Kerem'le de bir düşüş olduğunu seziyorum. Ee, gibi oyuncularla ekstra bir e, konuşma yapılıp Icardi ile yine ekstra bir konuşma yapılıp yani bu son dönemeçte arkadaşlar şovu bırakın, maçı kazanmaya bakın e, denmesi tarafındayım, taraftarıyım. Yani asıl olan Galatasaray'dır. Biz hepsini çok seviyoruz. Hepsi bizim için çok değerli. Eyvallah. Ama bizim için tek bir değerli var. Her değerin üzerinde bir değer var. O da Galatasaray. Bunun bilincinde olmak lazım. Futbolculara da bunun bilincini aşılamak lazım, öğretmek lazım diye düşünüyorum. Onun haricinde Okan Buruk'un hamlelerini genel olarak çok beğendim. Micho değişikliği ve Zaniolo değişikliği tam zamanda, belki biraz daha erken olabilirdi. Ama güzel değişikliklerdi. Mertens yorulmuştu. Oliveira da dediğim gibi toptan kaçıyordu biraz. E, psikolojik bir çöküntü içerisinde. Umarım kendini haftaya en geç toparlayacaktır. E, Zaniolo girdi. Micho girdi. Micho harika bir performans gösterdi. Hani oynadığı kısım için on üzerinden bir puan vereceksek sadece oynanılan o yarım saatlik bölümde yani on üzerinden sekizlik bir performans gösterdi. Zaniolo da on üzerinden dört buçuk beş falan alır diye düşünüyorum. Top kontrolü falan iyi ama karar tercihleri falan filan hakikaten çok kötü. Rezil durumda. Yani o da gençliğinin ateşi, kendisini göstermeye çalışıyor. Tekrar bir İtalya yapmak istiyor. Belki İtalya milli takımına seçilmek istiyor. Yaz transfer döneminde adı tekrar Premier Lig ekipleriyle anılmak istiyor. Ee, işte dediğim gibi yani bu futbolcular e, bireysel hırslarına ve heveslerine yenildiği sürece takıma çok fazla katkıda bulunamıyorlar arkadaşlar. Yani Okan Buruk'tan biz tabii ki bir Fatih Terimlik beklemiyoruz. Yani e, Onyekuru giderken ağlıyor, Donk giderken ağlıyor falan filan. Okan Buruk'tan bir Fatih Terimlik beklemek Okan Buruk'a haksızlık olur ama Okan Buruk da yani yeni yetme bir teknik direktör değil. Ne olursa olsun yani çok tecrübeli olmasa bile ne olursa olsun o da futbolculuğunda Avrupa görmüş. E, tarihinin en iyi Inter'lerinden birini görmüş, transfer olmuş, Ronaldo ile falan beraber oynamış bir oyuncu. E, dolayısıyla bu tarz yıldızların, yıldız adaylarının, potansiyellerin nasıl rehabilite edeceğini, edileceğini de biliyordur muhtemelen. Yine kulüp e, yöneticilerinden Erden Timur'un e, buraya bir el atması gerekebilir. Kulüp psikologların bir el atması gerekir. Ben bu konuyu yani biraz uzattım, özür dilerim, kusura bakmayın ama bu konuyu gerçekten çok ciddiye alıyorum. Çünkü yani bu sene bitti. Hemen Haziran'ın bilmem kaçında biz Avrupa'nın dördüncü, dört ön eleme oynayacağız arkadaşlar Şampiyonlar Ligi için. Hani kombine biletleri üç katına dört katına çıktı. Kombine bilet fiyatları, e, Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz diye ama dört ön eleme oynayacaksın. E, Şampiyonlar Ligi'ne katılamazsan Şampiyonlar Ligi gelirleri de senin olmayacak. E, o zaman bu transferleri nasıl yapacaksın? Rashica'yı almak istiyorsun. Zaniolo varken Zaniolo'yu da almışsın. Icardi'nin bonservisini almak istiyorsun. Bir tane Oliveira'yı yedekleyeceğim. Hatta Oliveira'dan daha iyi belki bir tane sekiz alacağım diyorsun. E, Nelson gidecek, yerini dolduracaksın falan filan. Hani transfer sezonunda Bizim için lüks değil, lüks değil, kesinlikle ihtiyaç olan bölgelere net transferler yapılması gereken bir dönem olacak. Dolayısıyla e, hemen Haziran'ın sonrasında o Avrupa ön elemelerine başladığınız zaman orada arkadaşlar öyle Avrupa'da gözünün yaşına bakmazlar yani. Avrupalı takımların e, kenarda Emre Belözoğlu falan oturmuyor yani. <laughs> Ona bir dikkat edelim. Orada belirli bir standartta oynuyor bütün takımlar. Belirli oyun disiplinine sadık şekilde oynuyorlar. Dolayısıyla bizi o hayalini kurduğumuz Şampiyonlar Ligi müziğini, müziğini dinletmeyebilirler. Ben onun için uğraşıyorum biraz. Belki bir gören duyan olur. Hani ne diyor bu falan filan deyip acaba mı falan deyip bir fikir verebilir diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar bugün video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Son olarak şunu söyleyeyim. İki video önce Giresun Fenerbahçe maçından önce Cihat'la bir video çekmiştik. Cihat Giresun maçına beraberlik demişti. Bu maça da iki buçuk alt, hatta en başta bir sıfır Galatasaray kazanır demişti. Ondan sonra yapma lan imkanı yok falan filan demiştim ben. Hadi iki sıfır olsun. En babası iki sıfır olur ama demişti. Ee, iddia tahmini de şey Giresun Fenerbahçe için sıfır, ee, Galatasaray Başakşehir maçı için de bir ve iki buçuk altı idi. Şimdi o oranlar kaç oran veriyor onlara bakmadım çünkü hiç ciddiye de almadım Cihat'ı ama <laughs> yani son tahlilde Cihat'ın verdiği kupon tuttu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oynayan eden varsa Ee, tebrik ediyorum onu. Parasını kazanmış oldu. Bundan sonra bu tarz iddia kuponlarını da daha fazla paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Cihat dediğim gibi iddia konusunda son derece e, tecrübelidir. Halihazırda sağ olsun onun yüzünden götümüzde iki yüz bin lira borç var. E, dolayısıyla e, iddia konusunda tecrübesini de hem biz hem siz belki <laughs> hani kullanabilirsiniz. Hayatımıza böyle mihenk taşı olarak e, sunabileceğimiz bir pencere yaratır. Bize yeni bir perspektif açar. Ne diyor bu falan diye. Ee, son tahlilde arkadaşlar sözlerimi noktalarken sürçülisan ne dediysem affola diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.